Akrep ve yükselen burcu akrep olan dostlar, 27 Kasım haftasında pazartesi günü İkizler Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Ve dolunayın etkileri önümüzdeki 10 gün devam edecek ve sizin paranızla ilgili konuları gündeminize getirecek. Bilhassa da ödenmesi gereken paralar, bankalar, faizler, geri ödemeler, sigorta gibi konular, bir takım paylaşılması gereken mesela paralar olabilir. Bunlar eşten olur, bir ortaklı işten olur ya da önceden yapılmış bir yatırımın gündeme gelmesi gibi de durumlar olabilir. Diyelim bir yatırım yaptınız, öldü, orada yıllardır bekliyor, o tekrar gündeme gelir gibi durumlar. Yani pazartesi ve salı günü parayla ilgili gündemleriniz olacak. Bu en basit anlamda yüklü bir fatura, daha önceden ödemesi unutulmuş bir belki vergi, sigorta vesaire, belki de bir emeklilik başvurusu yapacaksınız efendim. Bunun gibi durumlar sizin için çok önemli olacak önümüzdeki 10 gün boyunca. Şimdi burada dikkat edilmesi gerekiyor. Para deyince tüm sağlık ve para hayatımızın başrolünde tabii ki. Çünkü bu dolunayın etkileri finansal alanınıza çok güçlü etki yaptığı için Satürn'den de zorlayıcı etki alıyor. Tabii finansal yatırımlar, paralar dedik. Eğer burada yeni bir hiçbir durum yok, öncesinde yeni bir durum olacak diyelim ki. Şimdi buna dikkat edin. Bakın burada bir yanılma, hataya düşme payı var. Çünkü burası Merkür ve Neptün karesi alan bir alan. Lütfen, çok önemli, sizin için çok küçük de olsa çok değerli olan bir miktar paramı acaba şuraya mı koysam, bunu mu yapsam diye siz düşünürken, hani 3 kuruş kar edeyim diye düşünürken Merkür Neptün karesi var. Kafanızı çok karıştırmış, aklınızı çok karıştırmış olabilir ya da karıştırabilir ya da birileri sayesinde karışır. Yanılabilirsiniz. Lütfen dikkat. Bilhassa pazartesi günü bu tür eylemlerde bulunmayın lütfen. Buna dikkat edin. Salı günü için de aynı şeyi söyleyeceğim. En azından o dolunay enerjisi biraz dağılsın. Böyle bir durum eğer söz konusuysa bir destek alın, bir bilene sorun. Özellikle de mesela hangi gün daha rahat diye bakıyorum. İşte çarşamba, cuma arası diyelim. Daha uygun gibi, daha sağlıklı gibi hatta gözüküyor. Evet, dolunayın etkileri sizde böyle çalışacak efendim. Bir takım zorlu durumlar da getirebilir, paraya sıkıştırabilir, yeni bir kaynak gerekebilir gibi durumlar söz konusu olacak. Şimdi yönetici gezegeniniz Mars. O da bu alanda, o çok önemli. Böyle her an böyle bir atağa geçmek üzere bir hazırda bekliyor olabilirsiniz. Tabii şunu da söylemem lazım. Özellikle akrep burçlarının, işte yükselen akreplerin para enerjilerinde ani değişimler zaten genelde çok olur.
İniş çıkışlar olur, durumlar aniden değişir falan. Her zaman aslında buna sizin çok dikkat etmeniz lazım ama özellikle bu dolunay buraya vurgu yaptığı için bunu altını çizerek belirtmek istiyorum. Efendim hemen baktığımızda çarşamba ve cuma arasında gökyüzü size çalışıyor. Çünkü daha sağlıklı karar verebilmek, destek almak, yatırımlar olabilir, seyahatler, uzun vadeli planlar, eğitimle ilgili, akademik konularla, mahkemelerle ilgili konular gündeminizde olacak. Ne zaman? Çarşamba ve cuma günleri arasında işte seyahat için bir başvuru, bir vize, bir bunun gibi konular. Ticaret, yurt dışı ile ilgili ithalat, ihracat gibi konular varsa, anlaşmalar varsa, işte bir fuara gidersin, böyle bir durumun olur. Yeni bir vizyon katmak istersin kendine, bir farklı bir çalışma yapmak istersin. Oldukça verimli. Bu haftanın ilk 3 günü bu anlamda size en destek olan zaman dilimi. Şimdi gelelim hafta sonuna. Akrepler için çok önemli bir hafta sonu. Cuma akşam saat 8'den sonra başlayan bir enerji pazar gününe kadar sürecek. <clears throat> Şimdi haritanızın tepe noktası çok güçlü etki alıyor. Aynı zamanda dedim ya, para enerjisi çok yoğun bu hafta akreplerde. Özellikle dolunayın vurguladığı alanlarda. Şimdi hafta sonu da bu konularla ilgili böyle bir gelişme söz konusu olabilir. Çalışanlar için işle ilgili özellikle cuma akşam saatlerinde bir konuşma geçebilir, bir gelişme yaşanabilir, yeni bir fikir ortaya çıkabilir. Eğer böyle bir durumunuz varsa cumartesi gününü kullanın. Özellikle saat 17 sıralarında Merkür-Satürn sekstili var. Bu anlaşma yapmak, uzun vadede el sıkışmak ya da bir şeye karar vermek anlamında çok sağlıklı, kalıcı ve doğru bir karar getirir. Böyle açıklamak istiyorum burayı. Çünkü sizin böyle bir durumunuz olma ihtimali çok yüksek. Özellikle cumartesi, pazar günü. Diğer yandan pazar gününe bakıyoruz efendim. Pazar günü eğlenceli, biraz daha ön planda olduğunuz, her dediğiniz, her düşünceniz, fikirlerinizin çok önemli olduğu bir süreç bu süreç. Ve bugün Venüs ve Plüto karesi devreye giriyor. Sizi ne kadar etkiler? Şimdi şöyle, Venüs uzun zamandan beri biraz arka plan enerjilerinizde çalışıyor. Özellikle akrepler çok sevgisini gösteremiyor olabilir son bir aydır mesela. Biraz daha içe dönük enerjiler çalışmış olabilir. Platonik aşklar burada ön planda olmuş olabilir akrepler için. Hani ya da böyle platonik bir sevgi, geçmişte olan sevgi ilişkileri Hatta burada mesela bazı rüyalar, bazı duygular, reenkarnasyonla ilgili konular, çok enteresan şeyler yaşamış olabilirsiniz sevgili akrepler. Bu anlamda da zaten güçlüsünüz. Şimdi bu hafta burada kuzey düğüm, güney düğümle de Venüs kavuşuyor ve burada da bir Plüto karesi var. Bu şu anlama gelebilir mesela, arka planda duygusal anlamda çok etkilenebilirsiniz. Bu plütonik dediğim hani karşı tarafın haberi olmayan ilişkilerde bir artık bitme söz konusu olabilir. Eğer böyle bir meyilli bir haritanız varsa veya şu süreçte böyle bir durum yaşadıysanız, böyle bir durum içindeyseniz, özellikle genç kardeşlerim, bundan vazgeçebilir, bu durumlar içerisinden çıkabilir. Çok acı bir şeydir bu, çok zordur yani böyle bir sevgi tek taraflı. Belki bazıları mutlu olabiliyor hani ama hani genel olarak sevgi iki kişiyle, üç kişiyle, çok insanlarla paylaşılır. Hani tek başına yaşamak belki çok keyif vermiyor olabilir. İşte bu durumlardan çıkma için bu Venüs-Plüto karesi açıkçası destekleyici olabilir. Böyle söyleyebilirim. Evet efendim, hafta boyunca akrep burçlarının çok güçlü enerjiler aldığını görüyoruz. Çok hızlı hareket edebilirsiniz. Ani kararlar verebilirsiniz. Uzak hedeflerinize doğru şöyle koşarak gitme gündeminde olma ihtimaliniz var. Ama parasal konularda bunlara birazcık daha lütfen dikkat edin. Aşkla ilgili konulara değinmek istiyorum. Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar bu hafta, bu pazartesi günü Merkür'ün Neptün'e olan karesi ilişkiler yönünde bir takım fikir değişiklikleri getirebilir. Finansal konularda bir takım zorlu durumlar yaratabilir. Yanılgı gibi yani. Doğru hesap edemeyebilirsiniz. Akışın tam tersine bir şeyler gelişebilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim efendim. İlişkiler konusunda da yanlış anlaşılmalar ya da belki de söyleyip unutulmuş şeyler devrede olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hoşça kalın, görüşmek üzere.